Lan!
Nereden buldun Elif'in numarasını?
Kendisi verdi.
Yalan söyleme oğlum. Elif öyle bir şey yapmaz. Nereden buldun?
Çekil git. Benim ne işim olur senin kardeşinle?
Bana bak. Kardeşimden uzak duracaksın. Senin derdin benimle. Ama eğer sevdiklerime yaklaşmaya kalkarsan canını yakarım, bilmiş ol.
Ha, bak. Nasıl ama çok feci bir duygu değil mi? Sevdiğin biri için adamın birine uzak dur diyorsun. Böyle sinirleniyorsun, deliriyorsun. Aynı senin gibi. Adam hatta adam bıçaklıyorsun. Ama adam yine de anlamak istemiyor. İlla gel beni öldür diye yalvarıyor.
Sen kendini benimle bir mi tutuyorsun lan?
Sen yapıyorsun. Ben sana partide de söyledim. Benim param var. Gücüm var. Ne istersem onu yaparım. Eğer söz konusu Ceren'se...
Oğlum paraymış, geçmişmiş, yemişim parasını. Ama sana bir şey diyeyim mi? Sen harbi hasta bir adamsın ya. Hala Ceren diyorsun bana. Ne Ceren'i oğlum?
Yani Elif de diyebilirim istiyorsan. Hatta bak dur hemen çıkarayım arayayım.
Bak bu sana son uyarım. Eğer Elif'e bulaşmaya kalkarsan sana öyle bir bulaşırım ki dünyanın parasını serseler kurtaramazlar seni. Duydun mu beni? Akıllı olacaksın.
Ne oluyor burada? Ha?
Anne ne yapıyorsun sen burada ya? Erkekler tuvaleti burası.
Fazla konuşma. Sana mı soracağım? Al o telefonu yerden, beni dışarıda bekle. Sana dışarıda beni bekle dedim. Sen de biraz sakin ol.